Merhaba. Geçen dersimizde öğrenciler için sınıfımızı oluşturmuştuk. Bu dersimizde de öğrencilerimizin kodlama etkinlikleri yaparken bize rehberlik edecek ders kaynakları, planları inceleyeceğiz. Öğretmen ana sayfamızda bu bölüme tıkladığımızda burada kullanacağımız kurslarla ilgili planlar, etkinlikler var. Biz kurs 1'i seçmiştik. Ders planlarını tıkladığımızda her etkinlikle ilgili, her bölümle ilgili planlar burada mevcut. Üzerine tıklayarak bununla ilgili kağıt etkinliğini çıkartabilirsiniz. Bir tanesinden başlayalım. Birinci derste Mutlu Haritalar etkinliği var. Teacher PDF yazan yere tıklıyoruz. Karşımıza bir PDF dosyası geliyor. Burada ders planımız görülüyor. Hangi bölüme kaç dakika ayıracağımız, hangi kağıtları kullanacağımız görülüyor. Kodlama sadece bilgisayarla yapılmıyor. Ara ara bağlantısı etkinlik denilen bölümlerde grafik kağıtlarıyla kodlama etkinlikleri destekleniyor. Özellikle öğrencilerin en çok hoşlarına giden etkinlikler bunlar. O bölümle ilgili öğrenilecek yeni kavram veriliyor. Mesela ilk bölümde algoritma kelimesi var. Burada şu bölüme tıkladığımızda bize yazıcıdan çıkartıp öğrencilere dağıtabileceğimiz grafik kağıdımız görülüyor. Bunu yazıcıdan çıkartıp öğrenci sayısınca onları dağıtarak yapabiliriz. Burada flörbün elmaya ulaşması için hangi işareti seçmesi gerektiğini, hangi işaretle hareket edeceğini gösteriyor. Yine bu şekilde yön tuşlarını kullanmak ve öğrenme amacı gidiyor. Bunları yazıcıdan çıkartabilirsiniz. Altı çizili olarak belirlenen yerler bizlere çalışma kağıtlarımızı gösteriyor. Yine burada farklı bir çalışma kağıdı daha var. Kesip yapıştırmalı.
Evet, keseceğimiz işaretler var. Onları yapıştıracağımız yer burası. Çok güzel hazırlanmış ders planları bunlar. Seçtiğiniz kursa uygun ders planlarını seçerek öğrencilerinize zevkli etkinlikler yapabilirsiniz. Ders videosu da var öğretmenler için. YouTube'a yönlendiriyor. Orada bu dersle ilgili bir video izleyebiliriz ve öğrencilerimize izletebiliriz. Nasıl yapıldığı. Oldukça donanımlı hazırlanmış planlar bunlar ve derste bizi çok güzel yönlendiriyor. Kullanabileceğimiz etkinlikleri gösteriyor. Diğer planları da incelediğiniz zaman gerçekten çok güzel ve zevkli dersler işleneceğini görebilirsiniz. Bunları indirebiliyorsunuz da. Bütün aşamaları, planların hepsi burada kurs 1 ile ilgili. Diğer kurslarınki de yine kendi adının yazılı olduğu yerde. Ve toplu bir müfredat belgesi de var burada. Kurs 1 ve 3 arasındaki kurslar için. Tekrar görüşmek üzere.